Bir de pH damlası var.
Evet.
Ee, O ne oluyor pH damlası?
Efendim pH damlası bütün hastalıkların son bilimsel araştırmalar onu gösteriyor ki sebebi vücudun asidik yapısı olması. Yani asitli yemekler yenilmesi, asitli içecekler içilmesi. Mesela bir kola içildiği zaman yirmi dokuz bardak su içilecek ki onun asidi vücuttan atıla. Mesela inek peyniri başta olmak kaydıyla etli yemekler ki asitliği beştir mesela et yemeklerinin asitliği, oysa kanımız yedi nokta dörttür. Bu beşin yedi nokta dörde gelebilmesi için alkali beslenmemiz lazım. Ya suyumuzun on, on, on buçuk civarında pH olan su içeceğiz ki o da yok piyasada. pH damlaları alıp kullanabilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyeyim, kesinlikle karbonat alkali değildir. Karbonat hücreleri felç eden, sodyum potasyum pompasını bozarak, bu İngiliz karbonatı falan vardır ya, hı hı. Bu çok zararlıdır. Kısa sürede zaten insanlar yüksek tansiyona, daha sonra da hücre felcine giderek çok ciddi vahim sonuçlar ortaya.
Karbonatı yemiyoruz ki ama karbonatı ben mesela
Suya koyuyor insanlar, suyuna koyuyorlar. Karbonat modası oldu. Geçen sene öbür sene Türkiye'de çoktur bu.
içiyorlar mı?
Suya koyarak içiyorlar ve korkunç zararlı bu.
Ben onu bir şey mesela bazı şeyleri temizlemede kullanılıyor diye biliyordum.
O, yo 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 suya Türkiye'de çok popüler oldu.
Gargara falan yapmak için de.
Hatta isim vermiyorum, bazı doktor arkadaşlar da konuyla ciddi vahim sonuçlar alındı. Şu anda kendilerini geri çektiler. Onun için tavsiye ederim o karbonatı e, vücutta e, alkali yapacak diye, diyet yapacak diye kullanmasınlar. Hı hı. Kullanacakları şey normal pH damlaları vardır eczanelerde falan. Gayet de güzel şeyler, ürünlerdir. Onları kullanırlarsa iyi olur. Ve et yemeklerinde pH damlalarını kullanabilirler. Hatta Himalaya tuzlu pH damlaları da var piyasada. Onlar da çok güzeldir, kullanabilirler. Yani pH e, onun için çok önemli, insan sağlığında kullanması lazım.
Yani bu pH damlasının içinde ne var bu kadar faydalı?
E, mesela işte öyle olanı var ki mineraller var.
Daha çok.
seksen dört mineral mesela. E, öbür taraftan pH e, alk, asidi alkali yapan. Şimdi vücut yedi nokta dördün altı asittir, üstü alkalidir. Hı hı. Asit olduğu zaman vücut asit yüklenir. Yani toksinler e, zarar verir vücuda. As, alkali olduğu zaman da bütün organlar rahat çalışır ki kanserin de en önemli sebeplerinden vücudun asit olmasıdır zaten.
Hı hı. O zaman e, bu açıdan faydalı. Hani böyle bazen şeyler de çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
E, duyuyoruz. E, mesela e, bir arkadaşım geçen dedi bizim memleketten e, getirdim bunu dedi. Sevgili Ayfer'e buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, böyle işte şeyin içine, çökeleğin içerisine kekik falan koymuş, çörek otu koymuş.
Çok süper, süper.
Ay dedim bunun kadar muhteşem tadı var diye. Bu doğal mesela doğal kekikler falan bu tarzda şeyler de çok önemli değil mi?
Çok faydalı. Bir de yeri geldi tavsiye tavsiye edeceğim bir şey olsun.
Çok mu faydalı? Ayfer bana getir o kekiklerden. <laughs> Ne istersen veririm.
E, evinize beyaz ekmek sokmamaya çalışın.
<laughs>
Korkunç zararlı.
Tamam.
Beyaz ekmeğin Plastik yapıyla molekül yapısı aynıdır.
Hı hı.
Bak, beyaz ekmekten bahsediyorum. Kepekli ekmek, tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği, yulaf ekmeği, o kara ekmek dediğimiz ekmek yenilmelidir.
Yulaflı falan. Yani normalde ben de onu alıyorum sağlıklı olsun diye.
Şeker zaten malum, hiç söylemeye gerek yok.
Hı. Ya bir de şöyle bir şey var. Ekmeklerde de, beyaz ekmeklerde de şöyle bir şey dikkatimi çekti sevgili izleyiciler. Hemen küfleniyor.
Hı hı.
Hemen küfleniyor. İnanamıyorum. Bir küf kokusu.
Hı hı.
Bununla ilgili daha önce program yapmıştık, sağlık programı yaptığımda. E, doktor e, söylemişti. Yani küfün dedi, o ekmekteki küfün e, ciğerlere öyle bir zararı var ki dedi.
Korkunç.
Çok tehlikeli dedi.
Korkunç.
Küflü ekmek asla yemeyin. Yani hafif bir koku hissederseniz.
Alfa toksin yapı var.
Ekmek bir günde nasıl küflenir ya?
Karaciğeri felç ediyor. Karaciğeri felç ediyor.
Sabah alıyorum, akşam küfleniyor.
Karaciğeri felç ediyor.
Hı hı. O zaman buna dikkat ediyorlar sevgili izleyiciler.
Evet.
Evet, e, veda vakti geldi. Sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sağlıklı olmaları için sağlıklarına dikkat etmeleri lazım.
Hı hı.
Sebze meyve yesinler.
Hı hı.
Etten, sütten, yoğurttan, yağdan uzak kalmaya çalışsınlar. <laughs>
Şimdiye kadar bildiklerimizi sıfırla çarptı. <laughs>
Vallahi doğa bunu söylüyor, ben söylemiyorum.
Yani çok şaşırdım ben. Hı hı.
Ee, hayat, sağlık oradan geçiyor.
Ama keçi, keçi e, sütü, peyniri falan olur.
Keçi sütü, keçi yoğurdu, keçi peyniri, hele güzel helliminiz var, muhteşem, lorunuz.
Hı hı. Çok güzel.
Evet, evet.
Bunları tüketelim diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.